Hyperflex, uçtan uca yazılım tabanlı bir altyapı üzerinde çalışır. Cisco'nun U C S sunucuları üzerinde yazılım tabanlı storage ürünü olan Cisco H X Data Platform ve yazılım tabanlı network olan ve Cisco A C I ile de entegre çalışabilen Cisco U C S Fabric çalışmaktadır. Cisco H X Data Platformu paralel ve dağıtık bir file sistem yapısı sunması sayesinde tüm sunucular üzerindeki diskleri tek bir obje tabanlı data store olarak kullanılmasını sağlar. Böylelikle hem availability hem de performans olarak en üst seviyede hizmet verir. Hyperflex üç node ile başlayıp otuz iki node'a kadar çıkabilen scale out bir mimariye sahiptir. Ayrıca sadece C P U ve memory kaynaklarının bulunduğu, içerisinde disk bulunmayan Compute node olarak adlandırdığımız U C S node'larını da Hyperflex Cluster içerisine dahil edebilirsiniz. Böylelikle sadece C P U ve memory kaynak ihtiyacı söz konusu olduğunda storage node eklemenize gerek kalmaz. Bu şekilde mix bir konfigürasyon yapıldığında maksimum altmış dört adet compute node ekleyerek toplam doksan altı node'a kadar çıkılabilir. Hyperflex'in özellikle remote ofisler için Hyperflex Edge modeli sayesinde iki node'la da başlanabilir. Edge modeli üç node'a ve dört node'a kadar da büyüyebilir. Aynı zamanda Hyperflex'in disk tiplerine göre farklı modelleri vardır. Bunlar Hybrid, All Flash ve All N V M E modelleri olarak öne çıkmaktadır. Veri optimizasyon çözümleri olan Deduplication ve Compression özellikleri performans etkisi olmadan sürekli şekilde çalışır. Ayrıca bu özellik hibrit modelde de çalışmaktadır. Felaket kurtarma özellikleri olarak Hyperflex Virtual Machine bazlı olarak Snapshot ve replikasyon özelliklerine sahiptir. Ayrıca iki farklı data center lokasyonuna aynı anda okuma ve yazma yapabilen, yani aktif aktif şekilde çalışan Streched Cluster özelliği de mevcuttur. Hyperconverged mimariyi ve Hyperflex'i kurumunuza nasıl uygulayabileceğimizi görüşmek için bize ulaşabilirsiniz.